Hayat. Merhaba Şakir, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oyunculuk hayatın tam gaz devam ediyor. Bize biraz projelerinden bahseder misin?
Bildiğiniz üzere oyunculuk kariyerime Cartoon Network'te başladım. Adını <laughs> benden alan dizimiz tam gaz devam ediyor. Ardından film teklifleri geldi.
Geçen seneki Oyun Zamanı filminden bu yana çok çalıştın. Hem okul, hem Cartoon Network'teki dizi, hem de yeni film. Enerjine hayran kaldık. Nasıl bu kadar enerjik olabiliyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum. Ben doğuştan enerjiyim. Hiç durmuyorum. Fiu fiu fiu. Macera varsa ben de varım.
<laughs> Harikasın. Peki yeni filmin Korsanlar Diyarı'nın set ortamını anlatır mısın biraz?
Of of, bu film anlatılmaz, yaşanır. Hiçbir filmde bu kadar eğlenmemiştim. Sürekli bir koşturma halindeydik. Herkes çok yoruldu. Hatta Necati abi kamera karşısında bile birkaç kez uyuyakaldı.
Bu seferki filmde bizi ne gibi fantastik olaylar bekliyor?
Dev canavarlar, korsanlar, iskeletler, hazineler, robotlar. Oho, daha ne olsun?
Peki en çok eğlendiği sahne hangisi oldu?
Tabii ki de dev bir robotun içine girip canavar...
Niye durdun?
Devamını da 4 Ekim'de sinemada öğrenin, değil mi? <laughs>
Son olarak seni takip eden arkadaşlarına bir şeyler söylemek ister misin?
Maceraya çıkmaktan asla korkmayın. Hepinizi çok seviyorum. Filmde görüşmek üzere. Hoşça kalın.